Acıbadem Adana Hastanesi sunar.
Mutlu günler sayın seyirciler. Herkese Sağlık programında bugün kanamalı hastalıklarla ilgili bilgiler alacağız. Konumuz Acıbadem Adana Hastanesi'nden çocuk sağlığı, pediatrik hematoloji ve onkoloji uzmanı Profesör Doktor Sayın Bülent Antmen. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün kanamalı hastalıkları konuşacağız sizinle, bilgiler alacağız ama kanamalı hastalıklar denilince aklımıza hangi hastalıklar gelmeli?
Aslında kanamalı hastalıkların sayısı fazla ama biz şöyle söylesek daha doğru olur. Kanamaya eğilimi olan, kanama eğilimi yaratan hastalıklar, bunlar genellikle kandan kaynaklanan sebeplerle olan hastalıklar için kullandığımız bir terminoloji. Yoksa aslında çok sayıda hastalık kanamayla hastayı doktora koşturabilir gerçekten. Ama bizimki temel olarak kandan kaynaklanan sebeplerle kanamaya sebebiyet veren hastalıklar. Bunlar yine doğuştan olabilenler var, yine edinsel olabilenler var, sonradan ortaya çıkanlar var. Ve toplam çok sayıda hastalık içerisinde iki ana gruba başlıca ayırmak lazım bu hastalıkları. En önemlisi kanı oluşturan yine şekilde eleman hücrelerden trombositler adını verdiğimiz trombositlerin az yapımı ya da yeterli sayıda yapılmasına rağmen kalitesinin yani fonksiyonunun kaybı dolayısıyla oluşan kanamaya eğilim yaratan hastalıklar var.
Evet.
Çocuğunda yahut da tanıdıklarında ITP ya da ITP baş harfleriyle bilinen en sık görülen kanamaya eğilim olan hastalık bizim immün trombositopenik purpura adını verdiğimiz genellikle ciltte yaygın kanamalarla peteşler, ekimoz dediğimiz cilt altı kanamalarıyla karakterize, çocukta hiçbir hastalık bulgusu olmadan karşımıza gelen burun kanaması, diş eti kanaması, ayaklarda, baldırda, kalçada genelde geniş mor lekeler halinde cilt altı kanamalarıyla görünen tip en sık görülen tip.
Hı hı.
Bir de farklı bir kanamaya eğilim yaratan hastalık grubumuz var ki iki ana gruptan bu da ikincisi. Kanımız normalde damarlar içerisinde sıvı şekilde dolaşıyor.
Evet.
Ama hepimiz biliyoruz, bir yerimiz kesildiği zaman, yani kan damar dışına çıktığı zaman Belirli bir süre ki bu ortalama 5 ila 7 dakika içerisinde pıhtılaşıyor.
Evet.
Hiçbir şey yapmazsak da pıhtılaşıyor. Böylece kan kaybından kurtuluyoruz. Aslında çok önemli bir nokta bu. Peki pıhtılaşmasa ne olurduk? Bu soruyu sormamız lazım.
Evet.
Pıhtılaşmasak sabahleyin tıraş olan bir kişi akşama ölürdü. Bir yerini kestiği zaman.
Evet.
Veyahut da bir ev hanımı parmağını bıçakla bir yemek yaparken kestiği zaman pıhtılaşma fonksiyonu olmazsa sızıntı şeklinde devamlı kanaya kanaya 24 ile 48 saat içerisinde tüm kanını bitirir, ölebilirdi.
Ve ölebilirdi, evet.
Bu nedenden dolayı çok önemli pıhtılaşma.
Evet.
Pıhtılaşmanın mutlak surette sağlıklı olması lazım bir insanda.
Evet hocam.
Olmadığı takdirde ne olur? Olan hastalıklar var mıdır? Evet, olan hastalıklar vardır. Bunların çoğunluğu doğuştan gelen pıhtılaşmayı sağlamayan faktörlerin eksikliğinden kaynaklanır. Ve bunların en başında en çok bilineni de hemofilidir.
Evet, hemofili.
Bunun çok sayıda tipi var ama başlıca A, B, C dersek 8-9 eksikliği en sık görülenlerdir. Faktör 8 ve 9 eksikliğinde gerçekten herhangi bir iğne, herhangi bir kesi, herhangi bir ameliyat gibi durumlarda, örneğin sünnet,
Evet hocam. Her erkek çocuğuna.
kanama durmaz. Hiçbir şekilde kanama durmaz ve gerçekten bu çocuklar şok dediğimiz kan kaybına bağlı ağır bir durumda hastaneye yetiştirilmek zorunda kalınabiliyor.
Evet.
Ama bunun dışında dışarıya doğru kanama evet olmuyor. Kesmedik bir yerimizi, çarpmadık, bisikletten düşmedik de acaba kafamızı bir yere çarpsak, bu çocuklar için söylüyorum, vücudumuza bir darbe gelse ya da yürüsek, pıhtılaşma olmadığı için bir yere kanama olabilir mi?
Dışarıdan kan. Evet. Evet.
Evet, bu çocuklarda gerçekten eklem içlerine kendiliğinden ağır olan eksikliklerde eklem içerisine kendiliğinden kanamalar sürekli olur. Ve eklem harabiyeti ile sakat çocukların oluşmasına sebep olur. Eklemlerden en çok dizlere, ayak bileklerine ve dirseklere en çok kanama olur hemofili hastalığında. Ama bir darbe sonrasında kafa içerisine kanama, halk arasında beyin kanaması olarak adı verilen kanamayla hayatlarını kaybedebilirler.
Evet.
Veya herhangi bir vücudun herhangi bir yerine darbe aldıklarında, bu bir spor yaparken olabilir, bisiklete binerken olabilir veya başka bir merdivenden inerken düşme olabilir.
Evet. Evet.
Ciddi iç kanama adı verilen halk arasında karın içerisine, dalak içerisine, akciğer içerisine, her yere kanama bu çocuklarda söz konusu olabilir.
Dışarıdan kanama görülmez ama içte kanama olması mümkün.
Evet. Evet. Evet.
Hemofili hastalığı kanın pıhtılaşmaması anlamına mı geliyor hocam?
Tam kelimesi kelimesine doğru kanın pıhtılaşamaması anlamına geliyor gerçekten.
Evet.
Bunun en önemli özelliği erkeklerde görülmesi.
Kız çocuklarında görülmüyor.
Kız çocukları taşıyıcı, hiç hasta olmuyorlar.
Kanamayla ilgili sıkıntı çekmiyorlar ama erkek çocuklar hastalığa birebir bütün bulgularını gösteriyor. Çünkü X'e bağlı resesif geçiyor. Yani kızlar kendi genleriyle taşıyorlar.
Evet.
Bir sonraki kuşakta erkekte ortaya çıkıyor. Böyle bir genetik yapı olmasına rağmen ailesinde hiç bununla ilgili hastalık olmayan ailelerde de kendiliğinden spontan mutasyonlarla her 10 hemofilinden 3 tanesinde hiçbir kuşakta yokken birdenbire de ortaya çıkma durumu söz konusu olabiliyor.
Ama daha çok erkek çocuklarda görülüyor.
Evet.
Peki çocukluk çağı hastalığı mıdır hemofili?
Doğuştan olduğu için çocuk ilk emeklemeye başladığında ya da ilk sünnet ya da ilk iğne yapıldığında, ilk enjeksiyon yapıldığında kanamanın durmaması sebebiyle hemen kendini belli etmeye başlar. Bir başka soruyu soralım. Peki kızlarda böyle olabilen bir hastalık var mı?
Evet.
Evet, kızlarda da erkeklerle eş oranda görülebilen ve von Willebrand hastalığı dediğimiz, bu onu saptayan kişinin adı, soyadı.
Evet.
Von Willebrand bir Alman, ilk hastalara teşhisini yaptığı için onun adıyla anılır. Bunda kızlarda da görülebiliyor. Hafiften ağıra çok çeşitli şekilleri var. Bunu özellikle bazen çocukluk çağında hiç tanı konulamayabiliyor. Ancak ergen evlendikten sonra çocuk söz konusu olduğunda kadın doğumcu ilk doğumu yaptırdığında kanamasının durmaması sebebiyle bu teşhisin konulabildiği çok sayıda hasta.
Yani bu kadar gidebiliyor çocuk doğurana kadar.
Evet, evet maalesef. Çünkü sadece basit burun kanamaları oluyor. Biliyorsunuz halk arasında burun kanamaları eğer sık olmuyorsa
Evet. Çok ciddiye alınmaz. Çok, hatta rutinimizdir insan hayatında.
evet, çok, evet, nasıl olsa kanar diye düşünülür.
Yani nasıl olsa evet kanar. Hatta ki yanlış uygulamalarla biz onu hemen yukarıya doğru iteriz kanamaları.
Boğulsun diye çok iyi bir yöntemdir o.
<laughs>
Çocuk için söylüyorum. Erişkin bunu belki tolere edebilir. Bunlar yanlış bilinen doğrulardır.
Evet.
Hiçbir şekilde kanayan bir insanın burnunu sıkıp arkaya doğru, bu bir çocuksa iterseniz kendi kanıyla boğulma tehlikesini beraberinde getirir. Hayır, öyle bir şey yapılması söz konusu olmaması lazım. Burun kanıyorsa mutlaka içerisine tampon koyup, tampon konulamıyorsa sıkıp öne doğru tutup mümkün olan en yakın yere bir an önce götürüp tamponlanması için en yakın sağlık merkezinde çocuğu götürmekte fayda vardır. Hiç arkaya doğru çocuğu eğmememiz gerekiyor. Bu arada parantez içerisinde bunu söylemiş olduk.
Evet. Evet hocam.
Ama dediğim gibi kız çocuklarında burun kanaması ya da ilk adetler başladığında adetin düzensiz olması ya da aşırı adet kanaması şeklinde kendini belli eder.
Evet.
Bu dönem içerisinde de nasıl olsa yeni başladı, nasıl olsa düzensiz olur, nasıl olsa fazla sürer denir.
Evet.
Pek önemsenmez.
Çok böyle şehir hikayelerimiz vardır ya hocam.
Evet.
Bütün hastalıklarla ilgili.
Evet, önemsenmez veyahut da çocuk anlatmaz, utanır, söylemez.
Evet.
Anne utanır, anlatmaz, söylemez. Eğer böyle bir kontakt yoksa çocukla anne arasında ciddi sıkıntılara sebep olabilir. Ta bahsettiğimiz doğum çağına kadar böyle kanamalar, uzun süren kanamalar. Tabii bu arada aslında her defasında çocuk ya da ergen ya da adolesan bir şikayette bulunur. Ben çok halsizim, çalışamıyorum, ders çalışamıyorum, notlar düşer.
Evet.
Çünkü anemi gerçekten mental fonksiyonlarını da etkilediği için ciddi şekilde çevresel şartlardan etkilenir ve hastalık bu şekilde belli belirsiz bazı bulgularla süregelir gider. Bundan dolayı bütün kız çocuklarında nedeni belirsiz adet düzensizliği, nedeni belirsiz uzun süren adetler veya nedeni belirsiz kanamalar söz konusuysa beraberinde burun kanaması eşlik etse etmese, bir diş çekiminde, diş çekimi sonrasında kanamanın durup durmaması eşlik etse de tek başına olsa da olmasa da bu gibi anlamsız, nedeni bilinmeyen özel durumlarda mutlaka bir hekime, mümkünse bir hematoloğa, çünkü hekim bunun teşhisi biraz daha zordur koymak.
Evet hocam. Evet. Evet.
Ondan dolayı mutlaka bir hematoloji merkezi, bir hematoloji uzmanına gereksinim vardır. Başvurmalarında ve bazı testlerle, özel testlerle bu hastalığın var olup olmadığını saptamakta çok büyük bir yarar var. Toplumda bilindiğinden çok daha sıktır bu hastalık.
Evet, çok ama çok çok konuşulmayan bir hastalık hocam.
Evet.
Çokça bilinen bir hastalık değil galiba.
Doğru. <clears throat> Bunun sebebi şu, hekimlerin tanıması da güçtür.
Evet.
Anne getirse bile yapılan bazı testler normal çıktığı için hekim hayır sizin bir şeyiniz yok diyerek gönderebilir. Onun için hematoloğa ihtiyaç vardır. Mutlak surette kan hastalıkları uzmanına ihtiyaç vardır.
Evet.
Bu hastalığın, bu kadar sık görülen hastalığın teşhisinin konulabilmesi için.
Evet. Peki bu hastalık da genetik geçişli midir hocam?
Evet, bu hastalık da genetik geçişlidir. Hemofiliden farkı kızlarda da hastalığın ortaya çıkmasıdır. Ailede birkaç kuşak öncesinde örneğin anne söyler, doğum sırasında çok kanaması oldu senin teyzenin, senin halanın vesaire gibi bazı şeyler söyler.
Evet.
Bunlar aslında çok önemli ipuçlarıdır. Hatta kan verilmek zorunda kaldı der. Sonra başka problem olmadı der. O problemi hasta kanıksamıştır. Adetler zaten düzensizdir.
Zaten düzensiz, evet.
Öyle olduğu için hiçbir zaman önemsenmeden hastalığıyla beraber yaşayıp gider. Ta ki acil bir ameliyat söz konusu oluncaya kadar orada gerçekten kanama durmaz yine.
Evet, acil bir ameliyat söz konusu olduğunda.
Kanama yine durmaz.
Evet. Peki hocam bu hastalıkların teşhisi nasıl konuluyor? Hastalar size ne şikayetlerle geliyor ya da getiriliyor, çocuklar özellikle?
Evet. Aslında dikkatli anne, genellikle anne çünkü baba çocuğu çok sık göremiyor.
Evet.
Dikkatli anne şöyle getirir.
Hiçbir yere çarpmıyor benim çocuğum, bacağını, ayağını, göğsüne çarpmadığından eminim ama bu çocukta belli belirsiz cildinde ekimoz dediğimiz cilt altı kanamaları, yani ciltte bazı morartılar var diye getirir bize genellikle.
Evet.
Bunun ilk bulgular bunlardır ama çok çabuk geçer. Olur, bir hafta sonra kendiliğinden geçer.
Olur, geçer.
Sonra yine çarpma olmadan, darbe olmadan başka yerinde tekrar çıkar. Yine geçer. Böyle olduğu için kaybolması dolayısıyla da zaman zaman önemsenmeyebilir.
Evet.
Bundan dolayı genellikle geç dönemde getirilir veya hiç gelmeyebilir. Ancak ameliyatta, kazada, kesi sırasında kanamanın durmaması sebebi olduğunda biz onları da karşılaşma durumunda kalıyoruz. Bize geldiğinde biz tabii öncelikle aile öyküsünü sorguluyoruz.
Evet.
Ailede herhangi bir kanamaya eğilim var mı yok mu diye sorguluyoruz.
Evet, o çok önemli.
Eğer yok ise biraz önce söylediğim gibi yeni bir mutasyonla yeni bir hasta söz konusu olabilir. Buna yönelik olan testlerimizi, çok özel testler bunlar, çok dikkatli yapılması gereken, her yerde yapılamayan, sadece şu anda Adana için Üniversite Hastanesi ve Acıbadem Hastanesi'nde yapılan testler var. Bu kan testleriyle biz teşhise doğrulayabiliyoruz. Genetik testler yapıyoruz bunların kesin teşhisi için. Bunlarla doğrulayabiliyoruz.
Evet. Evet hocam. Peki bu hastalıkların tedavisi mümkün mü? İşte genetik geçişli hastalık, hemofili özellikle erkeklerde görülüyor. Diğer saydığınız hastalık kızlarda ağırlıklı, kız çocuklarda görülüyor. Peki bu hastalıkların tedavisi mümkün mü? Yani yoksa hep böyle genetik geçişli olduğu için asırlar boyu sürecek hastalıklar mı bunlar?
Tabii bu önemli bir soru.
Evet.
Doğuştan gelen, bahsettiğim hemofili olsun, von Willebrand hastalığı olsun, maalesef bunların genetik materyal, genetik yapıda bozukluk olduğu için bunları düzeltme şansı şu anki tıbbi bilgilerimizde mümkün değil. Bundan dolayı biz sadece eksik olan faktörü kanama olduğunda veya kanama olmasın diye profilaktik olarak yerine koyma yöntemiyle, biz buna replasman tedavisi diyoruz.
Evet.
Bu yolla hastalarımızın bir ömür boyu kanamamasına gayret ediyoruz, sağlıyoruz. Yani bunun anlamı bu çocukların haftada 2, bazen 3, yeni teknolojilerle çıkabilecek olan özel uzun etkili faktörlerle haftada bir en azından olacak şekilde damar içerisine eksik olan faktörün verilmesi dışında bugün başka herhangi bir tedavi yöntemi yok.
Evet.
Bu yolla normal bir hayata kavuşabiliyorlar. Bu yolla spor yapabiliyor, bu yolla yürüyebiliyor, bu yolla bisiklete binebiliyor veya bu yolla hayatı tehdit eden kanamalardan kurtulabiliyor.
Evet. Evet. Peki çok yaygın bir hastalık mı hocam bu?
Von Willebrand hastalığı oldukça Diğer mesela hemofiliye göre oldukça daha fazla yaygındır.
Hemofili.
Hem kızda hem erkekte görülmesinden dolayı ama tanı konulmasındaki zorluklar sebebiyle hasta sayısının az olduğu relatif olarak göze batar. Fakat oldukça yaygın olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Bir de benzer bir tabloyu yaratan edinsel sebepler var.
Evet.
Yani doğduğunda çocuk normal.
Genetik. Evet.
Belirli bir yaşa kadar tamamen normal. Genetik yapısı da tamamen normal. Ama bir gün kanamaya başlıyor. Bunu sağlayan bazı hastalıklarımız var. Diğer sistem hastalıklarımız var. Örneğin bir su çiçeği geçiriyor.
Evet.
Su çiçeğinden sonra işte lezyonlar kaybolmaya başlıyor. Ciltteki lezyonlar. Çocuğun birdenbire diş etlerinde, burundan kanamalara göz çarpmaya başlıyor. Cilt altına kanamalar olabiliyor. Bu tür bazı virüslerle post enfeksiyöz dönemde biz trombositopeniye bağlı kanamaları görebiliyoruz. Onun için her viral enfeksiyon sonrasında bazen immün nedenlerle, bazen akut post enfeksiyöz nedenlerle gerçekten kanamaya eğilim ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Ya da daha tehlikelisi karaciğerden kaynaklanan sebeplerle. Bu bir kanser olabilir, bu bir karaciğerin kendi hastalığı olabilir. Örneğin bildiğimiz sarılık.
Evet. Yani bütün insanların geçirdiği, geçirici, karşılaşabileceği bir hastalık.
Halk sarılık diyebilir. Karşılaşabileceği, karşılaşmaması için düzenli aşı, hepatit B'ye karşı aşı yapılan ama A'ya karşı aşı yapılmadığı takdirde geçirilebilen, özellikle okullarda ya da toplu olarak yaşanan yerlerde salgın halinde görülen sarılık hastalığı sırasında ve sonrasında ciddi bir kanamaya eğilim ortaya çıkar.
Evet. Evet.
Bazen sarılıktan daha tehlikeli boyutta hastaneye yatmaya gerektirecek kanamaya sebep olabilecek bazı durumlar ortaya çıkar. Karaciğeri ilgilendiren her durumda, karaciğer hastalıklarının her durumunda, örneğin sirozda mutlak kanamaya eğilim vardır ve en korkulan komplikasyonlardan biridir kanamaya eğilim.
Evet. Evet.
Bundan dolayı biz aslında durumu ağırlaşan, sebep ne olursa olsun, herhangi bir sebeple hastaneye yatmış her çocukta kanamanın ortaya çıkabileceğini biliyoruz ki biz buna yaygın damar içi pıhtılaşma sendromu diyoruz. Ağır enfeksiyonlarda, zatürrelerde, kana mikrop karışması adı halk arasında verilen sepsis durumlarında gerçekten ciddi kanamaya eğilim ortaya çıkar ve orada da hayat tehdit eden bu kanamalara karşı da mutlak önlem alınması ve kanamanın önlenmesi gerekebilir.
Evet. Evet. Peki hocam, bu çocuklar tedavilerini ayaktan mı alıyorlar yoksa hep yatarak tedavi olmak durumundalar mı?
Profilaksi dediğimiz kanamayı önleyici, ömür boyu süren tedbirler söz konusuysa eğer hiçbir zaman hastaneye yatmıyorlar.
Evet.
Tamamen normal oluyorlar. Önce anne öğreniyor bunları enjeksiyonunu yapmayı. Sonra çocuk öğreniyor.
Yaşı ilerledikçe tabii büyüdükten sonra kendisi yapacak.
Evet, büyüdükten sonra kendi yapmaya başlıyor. Tıpkı diyabetlerin kendilerine insülin yaptıkları gibi hemofili hastalarımız da kendine faktörleri yapmaya başlıyor ve sabah okula gitmeden önce yapıyor.
İnsülin yaptıkları gibi, evet.
Ondan sonra bütün gün normal hayatını sürdürüyor. Bu şekilde haftada 2 uygulamayla, bazen haftada 3 uygulamayla Ağırlığına göre hastalığının, bu hastalığın komplikasyonlarından, hayat tehdit eden komplikasyonlarından, eklem kanamasından ve geri kalan tüm kanamalardan kurtulmuş oluyor.
Yani sadece onu enjekte etmesiyle bütün sorun kalkıyor.
Her sorun ortadan kalkıyor.
Ömrünün sonuna kadar insülin gibi onu kullanacak.
Onu kullanması gerekiyor, evet.
Evet. Peki bu kişiler evlenebilir mi?
Evet.
Evleniyorlar mı?
Evet, tabii ki normal bir hayat sürdürdükleri için evleniyorlar rahatlıkla. Herhangi bir sorun da yaşamıyorlar. Rahatlıkla normal hayatlarını idame ettirip çoluk çocuğa rahatlıkla karışabiliyorlar. Ancak bir sonraki kuşakta hastalığın çıkıp çıkmamasıyla ilgili mutlaka bazı doğum öncesi bakılması gereken testler söz konusu olabiliyor.
Evet. Evet, yine burada tabii hekimlere başvurmak gerekiyor bebek olacağı zaman.
Tabii. Tabii. Genellikle bir sonraki kuşak kızlar açısından taşıyıcı halde doğuyorlar. Taşıyıcı olarak doğdukları için de onların torunlarında, erkek torunlarında hastalık tekrar ortaya çıkıyor.
Evet. Peki hastalıklı çocuk doğmaması mümkün mü hocam?
Tabii. Aynı orak hücre ve talasemide olduğu gibi hemofilide de prenatal tanı dediğimiz genetik bozukluğun önceden saptanması durumunda ya da bilinmesi durumunda doğacak çocukta var olup olmadığının araştırılarak çocuğun hasta olup olmadığının basitçe saptanması mümkün. Örneğin ailede hemofili olan bir çocuğu olan bir aile ikinci çocuk yapmak istiyorlar ve buna karar verdikten sonra birinci çocuğun aslında genetik mutasyonunu biz bilirsek ikinci çocukta bu mutasyonu arayarak hasta olup olmadığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz.
Evet.
Hatta daha kolay bir yöntem var. Biz hastalığın erkek çocuklarda çıktığını bildiğimiz için sadece cinsiyetinin tayini ile çocuğun hasta olup olmadığını önceden rahatlıkla söyleme şansına sahibiz.
Evet.
Eğer çocuk erkekse bir kez prenatal tanıyla mutlaka genetik analiz yapıp o çocuğun hasta olup olmadığını saptanması gerekiyor.
Evet.
Çünkü yine her doğum için %25 olasılıkla çocuğun hasta olma ihtimali oluyor.
Evet. Peki hocam, burun kanamalarından kısaca söz ettiğiniz zaman nedensiz burun kanamaları da bir hastalığın habercisi olabilir mi? Çünkü biliyorsunuz burun kanaması biraz önce de söylediğiniz gibi böyle çok basite aldığımız, herkesin yaşadığı, yaşayabileceği bir durum.
Evet.
Ama bir hastalığın habercisi olabilir mi acaba bu?
Evet. Tabii, tabii. Şunu söyleyelim bütün halkımıza, bizi izleyenlere. Burnu kanayan hiçbir çocuğu ya da kendinizi asla hafife almayın. Burnu kanaması söz konusu ise mutlaka bir kez bile kanamış olsa lütfen öncelikle en yakın sağlık kuruluşuna gidin. Durumu izah edin. Tekrarlıyorsa özellikle gidin, hiç durmayın. İlk kez kanadığında da mutlaka gidin ve basit bir muayeneden geçin. Bu muayene için basit kan testleri yeterli.
Evet.
Bilinmesi gereken şey şu.
Kandan kaynaklanan özel bir sebeple mi burnu kanıyor? Yoksa burunda bulunan kılcal damarların başka sebeplerden dolayı zorlama olabilir, tahriş olabilir ama tansiyon yüksekliği olabilir, diyabetten olabilir vesaire gibi bir sebepten dolayı mı kanayıp kanamadığının bakılmasında fayda var.
Evet.
O ilk bulgu olabilir birçok hastalık için ya da biraz önce söylediğimiz sonradan edinsel olan bazı kandan kaynaklanan sebeplerle ilgili sistemik hastalıkların da ilk bulgusu olabilir. Basit bir burun kanaması ile var olan karaciğer hastalığını bulabiliriz.
Evet.
Basit bir burun kanaması ile var olan bir trombosit hastalığını bulabiliriz. Bunun için mutlaka başvurmalarında fayda var. Önce bir hemogram yaptıracak doktorları, ilk başvurdukları doktorlar. Onlar trombosit sayısına bakacaklar. Ardından düşüklük varsa hemen bir hematoloji uzmanına göndermeleri gerekecek.
Evet.
Eğer düşüklük yoksa bu sefer koagülasyon testlerini yaptıracaklar. Koagülasyon testlerinde anormallik varsa yine hematoloji uzmanının görünmesi ve teşhis koyması için yönlendirecekler.
Evet.
Eğer bunlar yoksa bir kulak burun boğaz uzmanından önce burnun iç yapısını değerlendirmesini isteyecekler. O değerlendirdiğinde bazı lokal sebepler varsa halk arasında yakmak diye bahsedilir.
Evet. Yakmak, evet.
Aslında öyle bir şey değildir. Damarların kanamasının engellenmesi için yapılan basit bir girişimdir. Bu yolla kanamanın durdurulması lokal sebepler tedavi edilebilir. Bir daha da tekrarlamaz. Ama tansiyon yüksekliği, hipertansiyon, diyabet gibi damar duvarını bozan sebepler özellikle erişkin yaş grubunda varsa o zaman mutlaka önce diğerlerinin kontrol altına alınması gerekecektir.
Evet. Evet, yani sonuca gidene kadar bütün bırakmamaları gereken ve çok ciddiye alınması gereken bir şey.
Bırakmamaları gerekiyor peşini.
Hocam peki son olarak şimdi bu kanamalı hastalıkları önceden bilebiliriz. Yani genetik geçişli de olabilir dediniz, edinsel de olabilir. Peki biz ne yapmalıyız? Önlem almak değil ama işte yılda bir kere kanımızı mı aldırmalıyız, hekime mi başvurmalıyız? Hem çocuklarımız için. Bunun belli bir periyodu var mıdır acaba? Gitmek gerekiyor mu?
Kanamalı hastalıklar için bunu söyleyemem. Çünkü edinsel olanlar için belirli ne zaman çıkacağı belli olabilen bir durum değildir.
Belli. Evet.
Ama annelerin, ebeveynlerin ya da erişkinlerin kendileri için dikkat etmesi gereken bazı hususlar var. Eğer bir yerinizde, ciltte dışarıya doğru kanamalar zaten koştura koştura sizi doktora götürecektir.
O zaten korkutur.
Evet, ama cildinizde belli belirsiz kendiliğinden olan morarmalar söz konusu olmuş, durup dururken başlamışsa ve herhangi bir ilaç kullanmıyorsanız, bu bir aspirin olabilir, çocuğa bir aspirin verilmesi söz konusu olabilir, erişkinin aspirin alması söz konusu olabilir, kadının doğum kontrol hapı kullanıyor olması olabilir, bazı vitaminlerin kullanıyor olması olabilir veya ağrı kesicilerin Gereksiz yere tüketilmesi de söz konusu olabilir.
Evet.
Bunlar yoksa, bir ilaç kullanımı yoksa bu morluklar sebebiyle mutlaka test yaptırmak üzere bir doktora başvurmalarını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet.
Çünkü en müphem, en göze çarpmayan aslında bunlardır. Diğer kanamalar doktora götürür ama ciltteki o morarmalar, ya ben herhalde biri tuttu sıktı, ben herhalde buzdolabına çarptım, ben herhalde bir yerden darbe yedim diyerek rahatlıkla genellikle hatırlanmıyorsa, normalde hatırlanır.
Evet.
Çünkü darbelerle olan morartılarda da ağrı da olur.
Tabii ki.
Ama darbesiz morartı varsa ağrı hiçbir zaman olmaz. Hele morartının altında kasta kanamaya bağlı bir şişlik varsa veya kemiğiniz ağrıyorsa o morartı dün söylediğimiz gibi löseminin ilk habercisi de olabilir.
Evet.
Ondan dolayı mutlaka doktora gidip kan testlerini, hemogramı, periferik yaymayı ve koagülasyon testlerinin doktor tarafından istenerek yaptırılması şarttır.
Evet.
Ancak bu uyarıyı yapabiliriz. Diğer anemilerde bahsettiğimiz gibi aralıklı olarak belirli periyotlarda bazı kontroller kanamalı hastalıklar için söz konusu olmuyor.
Değil. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, Herkese Sağlık programı burada sona erdi. Bir başka programda yeniden birlikte olmak dileğiyle mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.
Acıbadem Adana Hastanesi.